Peynirci!
Sen şu tarafa doğru.
Peynirci! Bugün sizinle birlikte pazara evet pazara geldik ve ben okula gidiyorum artık şu an.
Pazara geldik.
Okuldan çıktılar.
Zeynep'in dişi çıktı bir gün.
Pazara geldiler. Zeynep'in dişi çıkmış bakın.
Dişini gösterelim mi?
Zehra ile Zeynep bugün babalarına yardıma geldiler.
Gösterelim mi arkadaşlar?
Pazara. Zehra, bugün pazarcı mı olacaksın? Zehra, büyüyünce ne olacaksın?
Ben büyüyünce ne olacağım?
Öğretmen.
Öğretmen. Öğretmen olana kadar pazarcı ol burada. Yani büyüyünce öğretmen olacaksın. Büyüyene kadar buraya gel, babana yardım et.
Hadi öğretmenim bana bir tane öğretmen ol dedi. Ben de gerçek yazıyla yaptım. Ondan sonra öğretmenim de diyor ki aferin e, e, şeydi matematik matematik hatta
<laughs> Neler varmış? Hadi say bakalım. Say bakalım nelerimiz var.
bak evet, bak bu neydi unuttum.
Nasıl satış yapacaksın? <laughs> Nasıl satıcısın sen ya?
Bakın bir de bir de bu
Hmm.
Bu pekmez.
var. Bakın bal var burada, bal var.
Pekmez. Neydi? <laughs>
Tahin. Bak Zeynep ne güzel sayıyor.
Bak bir de bu var.
O ne? Helva.
Helva helva dur.
Hello.
E, bal, zeytin.
Bal. Biberli zeytin var.
Yeşil zeytin.
Bal var.
Araba.
Ne var?
Arı bal.
Başka peynir de var bak orada.
Baba, anne,
Ya.
<laughs> Babası.
arı bal.
Korkma korkma. Alıştır, çalışsınlar.
Peynir.
Peynir. <laughs>
Peynirler
Ne kadar peynir? Peynir ne kadar?
üç yüz yetmiş.
<laughs> üç yüz yetmiş.
Hmm,
<laughs>
bak içinde peynir var.
Evet, üstünü kapatalım, sinekler gelmesin. Bak sinekler uçuşuyor, gördün mü? Üstünü kapatalım. yüz yirmi beşmiş peynir.
Bir de bundan var.
Ondan ne o?
Kahverengi zeytin herhalde, siyah zeytin.
Ne o?
Siyah zeytin.
Siyah zeytin, kahverengi zeytin.
Anam.
Ee, e, neydi bunun?
Yeşil.
Yeşil zeytin, e, kahverengi zeytin.
Bakın bu ne?
Hem de yüz lira.
Evet, o tahin, o da pekmez.
Bu yüz lira.
Evet.
Ee, bu da şey. Bak.
Zeytin, çizik zeytin, küçük zeytin. Onlar bizim değil, biz salatalık satmıyoruz.
Arkadaşlar,
Bunlar bizim.
arkadaşlar niye geldi biliyor musunuz benim e, babam?
Ben sizi buraya bırakayım. Siz burada çalışın akşama kadar bu sıcakta.
Bak, bak, e,
Çalıştığınız parayla abur cubur alın, olur mu?
hayır.
Niye hayır?
Ben Mustafa'ya özlerim.
He. Çalış burada, çalıştığın parayı harca. Anca bizden harcıyorsun. Olmaz mı?
Arkadaşlar e, benim babam niye derdi biliyor musun? Çünkü bunun suyu var, o yüzden böyle akması. Değil mi? Bakın suyunu alıyorum.
Evet, siz burada durun, müşteri gelsin, siz satış yapın. Dur. Dur.
Gelin.
Zeynep'cim, Zeynep. Yer misin zeytin Zeynep?
Ne?
Yer misin zeytin? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ben sizi buraya bırakmıyorum ya. Ben size kıyamam. Hadi. Gidelim. Gidelim mi?
Gelin. Bak burada e, he, şuradaki şeyi göstereyim mi? Bakın. Zeytin yerim.
Evet, ye hadi. Hadi gidelim kızlar.
Sevmedi. Bu ekşi mi?
Bağır bakayım. Zeynep mısır mısır diye bağırıyordun ya, bak buraya geldin, zeytin zeytin diye bağır. Heh, zeytin var, peynir var.
Zeytinci.
Babanın yanına geç.
Şöyle.
Zeytin var, peynir var.
Şöyle de bak, zeytin var, peynir var, pekmez var, bal var, her şey var.
Heh. <laughs>
<laughs> Öyle yapalım mı? Mısırcı.
Hayır, mısırcı değilsin sen.
<laughs>
Sen mısırcı değilsin.
Hayır.
Sen peynircisin, zeytincisin.
Arkadaşlar bir tane zeytin e, kombinini yapayım mı?
Ha? Ha?
Bak bir tane peynir e,
Evet, bak şuraya geç orada.
e, söyleyeyim mi? E,
Peynirler çok güzel, zeytinler çok...
bakın peynir dansını, peynir kombinini yapacağım bak. Ağzıma peynir. Gel. Bak şimdi. Sevmedim. Peynirci. Peynir.
Gel hadi bağır. Peynir, zeytin şurada.
Peynir. Peynirci. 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 Şöyle yapsam. Peynirci var. Ne bağırsana. Peynirci. Ne istersiniz?
<laughs>
İki bir. Peynirci.
Tamam, şu tarafa doğru.
Peynirci.
Hah, hah. <laughs>
Peynirci.
Öğrendiler, tamam. Tamam, öğrendiniz. Bak bak bak, Zehra size diyorlar. <laughs> Tamam, öğrendiniz. Siz burada kalın, tamam mı?
Hayır.
Niye?
Sen bize kıyamadın.
Daha, ama beceriyorsunuz, yaptınız.
Peynirci! Peynirlerimiz var.
Tamam. <laughs> Tamam, siz burada durun, anladım, tamam.
Zeytinlerimiz var. Peki. Hayır.
Gidelim o zaman, hadi babaya kolay gelsin diyeyim. Babayı öpün, gidelim.
Kolay gelsin baba. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz Mustafa. Görüşürüz. <laughs>
Peynir.